Bugün 22 Nisan Cuma. A1 Capital'den herkese günaydın. Fed Başkanı Powell, IMF toplantılarında küresel ekonomiyle ilgili bir tartışmada Fed'in %2 hedefinin kabaca 3 katı enflasyon ne diyorsunuz sorusuna biraz daha hızlı hareket etmenin uygun olduğunu, 3-4 Mayıs'ta bu yıl bir dizi faiz arttırımının onaylamak için toplandıklarında yarım puanlık bir faiz arttırımının masada olacağını, bir durgunluktan kaçınmanın kolay olmayacağını, arz yönlü iyileşmeden yardım beklemeyeceklerini ve faiz oranlarını yükselteceklerini açıklayarak cevap verdi. Powell ve Fed yetkililerinin açıklamaları piyasaların pozitif kazançlardan aldığı ilk ivmeyi kaçırdı. Dow Jones 1.05, S&P 500 1.48, Nasdaq %2.07 gerileme kaydetti. Fed politikasına ilişkin beklentilere en duyarlı vade olan 2 yıllık hazine bonosunun faiz oranı Aralık 2018'den bu yana ilk kez %2.7'nin üzerine çıktı. Asya piyasaları yatırımcıların ABD için giderek daha agresif bir faiz artışı görünümünden ve Çin'deki karantinaların küresel ekonomiye etkisinden endişe duymasıyla değer kaybetti. MSCI'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisseleri endeksi %1.1 düşerek 6 haftadaki en keskin düşüşü kaydederken Avustralya'nın emtia ağırlıklı endeksi %1.6, Hong Kong %1.1 ve Japon Nikkei yaklaşık %2 değer kaybetti. ABD 5 yıllık hazine bonolarının getirisi 2018 sonundaki en yüksek oran olan %3.04'e, 10 yıllık hazine bonolarının getirisi de %2.90'dan %2.94'e yükseldi. Yurt içinde öne çıkan bir verinin olmadığı haftanın son günü yurt dışında Almanya, Euro bölgesi, ABD Öncü Satın Alma Yöneticileri Endeksi PMI verilerini takip edeceğiz. BIST 100 endeksinin bugün yurt dışı piyasalarda etkili olan negatif havanın etkisiyle satıcılı başlamasını bekliyoruz. Endeksi 2536 seviyesini gün içi hareketler açısından ilk destek noktası olarak takip edeceğiz. 2536 ara desteğinin kırılması halinde ise 2505 seviyesine kadar geri çekilme yaşanabilir. 2505 seviyesinin üzerinde kalındığı sürece geri çekilmeleri kısa vadeli düzeltme hareketi olarak değerlendireceğiz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.